Mısır'dan herkese merhaba arkadaşlar. Mısır gezimin sonuna yaklaşmışken, yarın artık Türkiye'ye dönecekken oturdum ve biraz böyle amaca yönelik bir içerik çekeyim istedim. Bu içerik Mısır gezisi düşünenler için. Eğer bir Mısır seyahati düşünüyorsanız ve hani tabiri caizse çok da deneyimli bir gezgin değilseniz ya da daha önce böyle hep güvenli ülkelerde, Avrupa'da falan bulunduysanız ama bu büyük medeniyeti, bu çok özel topraklarda görmek istiyorsanız birazcık işinize yarayacak bilgileri toparladım böyle bu 4 günlük benim seyahatim boyunca ve size şöyle bir kısaca bilgi vermek istedim. Hepsini toparlayıp şöyle bir bilgi vermek istedim. Hemen direkt ilk maddeden başlıyoruz. Bir, havalimanı. Kahire'de iki tane havalimanı var. Biri büyük olan Kahire Havalimanı, diğeri de Giza bölgesinde yer alan ve daha küçük olan Giza Havalimanı. Türkiye'den ikisine de uçuş var. Pegasus hem Giza'ya uçuyor hem Kahire'ye uçuyor. Giza uçuşları birazcık daha ucuz ve Giza'nın bir artısı da piramitlerin olduğu bölgede olması. Dolayısıyla birçok insan aslında hani oraya uçayım, piramitleri de erkenden görürüm havasında. Fakat şunu söyleyeyim, Giza bölgesi piramitler dışında gerçekten kötü bir bölge. Yani görülecek, gezilecek çok fazla bir şey yok. Birazcık daha Mısır'ın köhne bir bölgesi diyebilirim. Şehir merkezinden de bayağı uzakta aslına bakarsanız. Dolayısıyla aslında öyle düşünmeyin. Yani piramitlere yakın diye Giza'da kalayım demeyin. Ya da bir başka avantajı da tabii ki hani otelden işte piramit manzaralı oteller vesaire var ama sadece o var. Yani otelden dışarı çıktığınızda gerçekten köhne yerler. Dolayısıyla ben Kahire'nin merkezinde kalmanızı tavsiye ederim. Ha, ucuz diye Giza Havalimanı'na gelmeyi düşünüyor olabilirsiniz. İşte orada da önemli bir detay var. Taksiler. Bizim Türkiye'den buraya olan uçuşlar genelde gece uçuşları. Yani Mısır'a vardığınızda aslında saat gece 1-2 falan olacak ve o saatte de taksi bulmak oldukça zor. Uber var. Fakat Uber'e de çok fazla güvenmeyin. Ben mesela yine söyleyeyim, Giza Havalimanı'na gelmiştim. Uber'i çağırdım. Gelen kişiler zaten belli. Taksicilerle anlaşıyorlar. Zaten kapıdan çıkar çıkmaz önünüze bir sürü taksici atlayacak. Böyle bildiğin yapışacaklar, saracaklar etrafınızı. Nereye gidiyorsun? Oteline götüreyim vesaire diye. Genelde pek güvenilmediği için, yüksek fiyat verdikleri için Uber'den çağırmayı tercih ettim. Fakat Uber de aynı. Yani Uber taksisi geldi, benden ekstra para istedi. Yok otobanda bilmem kime otoban parası vereceğim. Yok gece buradan daha pahalıdır vesaire. Sonuçta Uber'in verdiği fiyatın 3 katını istedi benden ve hiçbir şey de yapamıyorsunuz. Çünkü zaten sınırlı sayıda çok fazla ulaşım seçeneği, hiç ulaşım seçeneğiniz yok taksi dışında ve onlara muhtaçsınız. Bunu da biliyorlar. O yüzden de Uber çok da fazla takmıyorlar açıkçası. Ne yapabilirsiniz? Benim yaptığım şey şuydu. Orada bir tane benim gibi tek bir tane Rus vardı. Onunla konuştum. Dedim ki biz beraber gidelim. O da çünkü Kahire'nin şehir merkezindeydi. Beraber gidelim. Parayı da karışırız. Taksici de gördü bunu. Okey dedi onun için. Dolayısıyla diyelim ki teksiniz ya da iki kişisiniz.
Hiç havalimanı dışına çıkmadan uçaktan indiğiniz gibi bence mesela sim kart alırken falan orada zaten bir sürü Türkçe konuşan insan göreceksiniz. Konuşun abi. Gözünüze kestiğin birini, bir kişi ya da iki kişi, sonuçta taksi 4 kişiliktir. Anlaşın. Eğer ikiniz de iki tarafta şehir merkezine gidiyor, iki tarafta ya Gize'ye gidiyordur ya Kahire'nin merkezine gidiyordur. Ona göre eğer aynı bölgeye gidiyorsanız bence taksiyi paylaşın ve adamların istediği parayı verin. Çünkü Uber'in verdiği paraya oraya gitmeniz gece vakti imkansız. Bunu baştan söyleyeyim. Eğer tekseniz ya da iki kişiyseniz aynı sizin gibi tek olan ya da iki kişi olan bir Türk'ü bulun, konuşun ve parayı kırışın. Size verebileceğim en büyük tavsiye bu. Mısır'a girişte direkt kapı vizesi alıyorsunuz. Eğer Şarm El Şeyh'ten giriyorsanız herhangi bir vize yok. Vize parası da yok. Ama benim gibi Kahire'ye geliyorsanız kapıda vizeyi alıyorsunuz. Hiçbir şey sormadılar. Direkt parayı çıkardın, üstüne damgayı vurdu. Yani işte ne amaçla geldin, nerede kalacaksın, ne zaman döneceksin vesaire. Hani Avrupa ülkelerine gittiğinizde bunlar genelde sorulur. Hiçbir şey sormadılar. Direkt adam parayı aldı, damgayı da pasaporta bastı, etiketi çıkardı, pasaportun üstüne yapıştırdı. Hemen onun yanında da para bozdurabileceğiniz döviz bürosu var. Havalimanından döviz alabilirsiniz, yani Mısır pound'u alabilirsiniz. Sorun olmaz. Zaten ucuz bir ülke olduğu için çok büyük paralar bozdurmanıza da gerek yok ve kredi kartı zaten her yerde geçiyor. Ben ne kadar 160-170 dolar gibi bir şey bozdurdum. Yetti. Zaten müzelerin çoğuna girişte kredi kartı kullandığım için, ülkede çok pahalı bir ülke olmadığı için yetti. Dolayısıyla havalimanında rahat rahat bozdurabilirsiniz ki hani şehir merkezindeki döviz bürolarına da çok güven olacağını <laughs> zannetmiyorum. Dolayısıyla hani birçok ülkenin havalimanında döviz bozdurmak pahalıdır ama bu bence Mısır için geçerli değil. Bozdurun gitsin. Sonra yine havalimanında alacağınız bir şey sim kart. Direkt sim kartı da havalimanından alın. Şöyle ben Orange aldım. Araştırdım biraz. En iyisi Orange dediler. Çeşitli paketleri var. 14 GB'lık, 28 GB'lık. Hani 14 GB çoğunuz için yeter. Ben 28 GB'lık olanından aldım. Belki ne bileyim TikTok'ta canlı yayın açarım falan diye düşünerek. Yani bir kere açtım onda da. Muhtemelen yarısını bile tüketmemişimdir. Ama hani fiyatları da gayet uygun. Yine buraya koyarım o görüntüleri de. Kaça çektiğimi şu an hatırlayamıyorum ama ne kadar aldığımı vesaire buraya koyarım. Hemen sim kartı da havalimanından alın. Takın. Bir 15 dakika bekleme süresi var. Taktıkları anda direkt hazır hale gelmiyor. Bir 15 dakika bekliyorsunuz. Ondan sonra direkt rahat rahat artık Uber'inize <laughs> bir başka Türk'ü de bularak Uber'inize atlayın ve otelinize gidip Mısır seyahatiniz başlasın. Evet, havalimanından şehre geldik. Otelimize yerleştik ve sokağa çıktık. Sokağa çıkınca ne olacak? Bir kere her şeyde, yani Mısır için söyleyebileceğim ilk şey pazarlık yapmaya alışkın olun. Hiçbir zaman size bir şeyin gerçek fiyatını vermeyecekler. En az 3 katını söyleyeceklerdir. Pazarlık yapmaya alışkın olun ve bir başka önemli nokta, hiçbir zaman dolar üzerinden fiyat almayın. Yani size atıyorum 350 Mısır poundu olan bir şeye 10 dolar falan diyecekler. Dolayısıyla her zaman için yanınızda Mısır poundu alın ve Mısır pounduyla anlaşın. Çünkü dolar olarak her zaman size normal olması gerekenden daha fazla söylüyorlar. Onu genelde böyle bir yukarıya yuvarlıyorlar. Atıyorum normalde 13 dolarlık bir şeyse sana 15 dolar diyor. Düz hesap yapıyor. Dolayısıyla tavsiyem her zaman ama her zaman dolar üzerinden değil Mısır poundu üzerinden Pazarlıklarınızı yapın ama mutlaka pazarlık yapın. Çünkü buna ihtiyacınız olacak. Hiçbir şeyin gerçek fiyatını size en başta söylemeyecekler. Şimdi Kahire'ye gittiğinizde tabii ki mutlaka piramitleri görmek isteyeceksiniz. Şehir merkezindeyseniz Uber'le yaklaşık 180 Mısır pound'u civarında bir şey tutuyor. Şehir merkezinden Gize piramitlerine gitmek. Çok yüksek değil aslına bakarsanız ama ben birazcık da böyle atraksiyon olsun, hani oraları da göreyim diye toplu taşıma kullandım. Direkt giden bir araç yok. Metro ile belli bir yere kadar gidiyorsunuz. Tam o istasyonun adını hatırlayamıyorum ama yine yazarım buraya. Oradan sonra da minibüslere biniyorsunuz ve toplamda 15 Mısır pound'una falan geliyor. Yani Uber'in kaçta kaç onda birinden daha fazla. Yani 15 pound nerede? 180 pound nerede? Ama hani eğer bir macera aramıyorsanız tabii ki yine taksi ya da Uber'i tavsiye ederim. Ama hani böyle bir değişiklik olsun, toplu taşımayı da göreyim diyorsanız gayet ucuza metro ile ve minibüslerle Giza'ya kadar, Mısır piramitlerine kadar gidebilirsiniz. Yine ulaşımdan gidelim. Diyelim ki bir Uber çağırdınız ve bekliyorsunuz. Yoldan geçen bir sürü taksi sizi almaya çalışacak. Hatta o benim işte ben geldim hani Uber şoförü benim falan diyen bile olacak. Bakıyorum ulan adam yolda, sen nasılsın? Yani çok kişi gelip size teklif edecek. Kabul etmeyin. Çünkü Uber'de direkt kredi kartınızı ödüyorsunuz ve orada yazandan daha fazla ödemiyorsunuz. Ha yine benim başıma hiç gelmedi ama oldu ki Uber geldi sizden nakit istedi. Kesinlikle vermeyin. Ben kartla ödedim, nakit vermem deyin. Çünkü anlaştığınızın dışında ekstra bir para isteyebilir. Bunu kesinlikle yapmayın ama benim başıma pek gelmedi. Çünkü şikayet ederseniz o adamın lisansı iptal edebilir vesaire. Pek yanaşacaklarını düşünmüyorum ama belli de olmaz açıkçası. Onu da söylemiş olayım. Bir de onun dışında InDrive var. Yine başka bir uygulama, Uber gibi aynı. InDrive'ın özelliği şu: parayı nakit veriyorsunuz. Hani Uber'de olduğu gibi kredi kartınızdan çekmiyor. Parayı nakit verdiğiniz için orada gözükenden daha fazla istedikleri de oluyor. Onu da söylemiş olayım. Giza'ya giderken yanınıza mutlaka su alın. Hatta bir değil, iki tane değil, belki üç tane su alıp su stoğu yapın. Çünkü içeride bir tane küçük suyu 50 Mısır pounduna ya da 1 dolara satıyorlar. Dışarıda 6-7 pound, içeride 50 pound civarında. Yani alacaktım, çok susadım. Alayım dedim, 50 pound dedi. Şaka mısın dedim. Böyle bakıyor suratıma, mal mal bakıyor. He, çok susuz kaldınız. Hemen girişte bir tane kafe var. Orada da 25 Mısır pounduna satıyorlar. Yani yine dışarıya göre pahalı ama hani o yoldaki normal yerde satan sokak satıcıları var. Onlara göre yine daha ucuz. Dolayısıyla Giza'ya gitmeden mutlaka su stoğunuzu yapın. Bir de aslında en başta söylemem gereken bir şey var. Mısır'ı ziyaret edecekseniz yaz aylarında kesinlikle etmeyin. Şu anda 28 Ekim'deyiz. Yani neredeyse Kasım'a yaklaştık ve özellikle Luxor inanılmaz sıcak. Sonuçta Afrika tabii ki sıcak olacak ama hani buraları ben Temmuz, Ağustos aylarında düşünemiyorum nasıl olacağını. Dolayısıyla buraya gelmeniz gereken mevsim Aralık, Ocak, Şubat, belki Mart ama onun dışında gerçekten çok sıcak olacaktır. Yani Ekim ayının sonundan bildiriyorum. Buralar alev alev. <laughs> Benim bu gezim daha çok böyle kültür ve tarih odaklı oldu. Hurghada'ya ya da Şarm El Şeyh gibi deniz tatilinin olduğu yerlere gitmediğim için oralarla ilgili size bilgi veremeyeceğim. Ama şayet siz de benim gibi böyle kültür içerikli, daha doğrusu tarih içerikli bir gezi düşünüyorsanız mutlaka Luxor'da planlarınızı eklemişsinizdir. Kahire'den Luxor'a nasıl gideceksiniz? 3 tane seçenek var. Uçak en pahalı olanı, tren en uzun olanı, çok uzunmuş gerçekten.
Bir de en uygun olanı otobüs var. Ha bu arada Pegasus da yakın zamanda İstanbul'dan direkt Luxor'a uçuşlara başlıyor. Ama genelde insanlar bir Kahire'ye gidip hani bir orayı göreyim oradan Luxor'a geçeyim diye düşünürler. Şayet Kahire'den Luxor'a gidecekseniz otobüsü de tercih edecekseniz GoBus'ı alın derim. Ben araştırdım. Herkes en iyisi GoBus dedi. Gerçekten de rahat bir yolculuk yaptım. Yani benim başıma ufak bir tatsızlık <laughs> geldi. Yolda otobüs bozuldu. Bir 20-25 dakika bekledik böyle. Arkasını açtılar falan ama yani o günlük benim yaşadığım bir talihsizlikti. O benim uğursuzluğum. Her yolculukta, her gezide mutlaka başıma öyle bir şey gelir. Ama normalde otobüs gerçekten rahattı. Böyle ufak bir takım atıştırmalıklar falan veriyorlar. Hani gayet rahat uyudum. Hiçbir rahatsızlık çekmezsiniz. Yani örnek veriyorum bir işte Avrupa'daki Flixbus'tan daha kötü değil. Hatta daha iyi olduğunu bile söyleyebilirim ama ben bunun en pahalısını aldım. Yani premium olanı aldım. Fiyatını tam şu an hatırlayamıyorum açıkçası. Yalan söylemiş olmayayım ama muhakkak aldığım fiyatı yazarım. Bu benim aldığım en pahalısıydı. Onun daha da ucuzları var ki daha ucuzlarının da yine kötü olduğunu gerçekten düşünmüyorum. GoBus belli ki kaliteli iyi bir firma. Bu arada GoBus'ın Kahire'den kalktığı yer Tahrir Meydanı'nın biraz ilerisinde. Fakat hani böyle bir merkezi var. Oradan değil, onun tam karşısında böyle köprünün altında en uçtan bir yerden kalkıyor. Dolayısıyla sakın son dakika gitmeyin. Öyle bir sürprizle karşılaşmayın. Hani bir 10-15 dakika önce gitmeye çalışın ki orayı bulmaya çalışın. <laughs> Çünkü mesela karşıdan karşıya geçerken, o köprünün altında karşıdan karşıya geçerken bile belki <laughs> 5 dakika bekleyebilirsiniz. Çünkü hani onu da söylemiş olayım yeri gelmişken, trafikte öyle bir hani yaya geçidi, trafik ışıkları vesaire öyle bir şey bilmiyorlar. <laughs> Hayatlarında öyle bir şey yok. Dolayısıyla hani yola bulduğun anda yürüyeceksin. GoBus'ın otobüslerinin kalktığı yer kendi şubesinin birazcık ilerisinde köprü var bir tane, böyle aşağı doğru iniyor. Onun en ucunda kalkıyor. Zaten sorsanız herkes gösterir. Ama hani vaktinden birazcık önce gidin. Ha bir de onun dışında yanınıza muhakkak kalın bir şey alın otobüste. Çünkü hani bunlar böyle klimayı çok seviyorlar. Sıcak ülke olduğu için otobüsün içinde rüzgarlar esiyor. Dolayısıyla bir tane kalın sweatshirt alırsanız çok da üşümezsiniz. Onu da söylemiş olayım. Evet, bindik otobüse Kahire'den sabah Luxor'a geldik. Şunu söyleyeyim. Luxor çok daha güneyde, Mısır'ın güneyinde bir şehir ve Kahire'ye göre çok daha sıcak. Yani burada gerçekten sıcağı iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Mesela Kahire'de bu kadar yoktu. Burada çok fazla sinek var. Yolda yürürken mesela elimde kamerayla bir şey çekiyorum. Sürekli yüzüme sinek konuyor. <laughs> Onu da söylemem gerekiyor. Yani az önce de söylemiştim. Buraya gelecekseniz, özellikle Luxor'a da gelecekseniz sakın yaz aylarında değil, hatta Eylül, Ekim'de de değil. Hani Kasım'dan sonra Aralık'ta, Ocak'ta gelin. Burada sıcakla gerçekten sınanacaksınız. Normalde ben alışkınımdır. Yani satıcılara karşı işte böyle gülüp geçerim. Çok da fazla takmam. Ama burada sabretme eşiğiniz de düşüyor. Çünkü sıcak başınıza vurdukça insanın sinirleri normalde olduğundan daha fazla geriliyor ve hani sabretme eşiğiniz düştüğü için sinirleniyorsunuz. Normalde Kahire'de hiç öyle bir gerginlik yaşamamıştım insanlarla. Ama burada onu belli bir şeyde, müzeyi gezdiğimde öğlen sıcağında bir ara gerçekten dellendim artık, çıldıracaktım. Dolayısıyla sabretme eşiğiniz düşecek ama yine de <laughs> siz sakin olmaya çalışın ve <laughs> çok sıcak havalarda buraya gelmeyin. Luxor'daki taksiciler Kahire'ye göre birazcık daha yapışkan. Onu kesinlikle söylemem gerekiyor. Yani turist olduğunuz zaten her halinizden belli oluyor. Yani böyle 100 metre uzaktan bile bağırıyorlar. Mister, Mister diye peşinizden koşuyorlar. Gerçekten Çok fazla yapışkanlar. Dolayısıyla ona da hazırlıklı olmanız gerekiyor. Çok fazla taksi ve at arabası var. Burada inanılmaz derecede at arabası gördüm. Dolayısıyla yollarda çok da fazla at pisliği var. Onu söyleyeyim. <laughs> Özellikle karanlıkta önünüze iyi bakın. Her an bir at pisliğine basma ihtimaliniz yüksek. Yine önemli bir nokta. Burada her şey para. Yani başka bir ülkede, başka bir şehirde hiç para vermenizin gerek olmadığı şeyler için burada sizden para isteyecekler. Aslında unofficial olarak <laughs> isteyecekler ama isteyecekler netice itibariyle. Örnek veriyorum mesela, örnekle anlatayım. Müzenin tuvaleti değil mi? Ücretsiz. Ama girişte kapıda bir tane adam var. Ne ödüğü belirsiz. Elinde tuvalet kağıdı var. Onu uzatıyor size, böyle para istiyor. Ya da tapınakta geziyorsunuz böyle. Biri yanaşıyor yanınıza ki bunu en çok rastlayacağınız şey budur kesinlikle. Bir şeyler anlatıyor ve o anlattığı şeyden sonra kesinlikle sizden para isteyecek. Gel seni şuraya götüreyim diyor. Ne bileyim, gel senin fotoğrafını çekeyim. <laughs> Hatta telefonu elimden almaya çalışanlar var fotoğrafını çekeyim diye. Her seferinde sizden para isteyecekler. Eğer çok güzel bir yerdir, tek başınızasınızdır ve gerçekten orada bir fotoğraf çekilmek iyi olacaktır. Verin bir 10 Mısır pound'u verin, işte 15 Mısır pound'u tutuşturun elinde. Ama hani bu çok fazla bununla karşılaşacağınız için artık her seferinde veremeyeceğinize göre dikkatli olun. Yani eğer bir kere <laughs> elinizi kaptırırsanız kolunuzu da kaptırıyorsunuz. Yok, o laf nasıldı lan? Tam olarak unuttum. Elini veren, elinizi verirseniz kolunuzu kaptırıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bırakmazlar yakanızı. Gel seni şuraya götüreyim, şurayı da anlatayım. Rehber istiyor musun? Onu çok soruyorlar kesinlikle. Ha, tabii rehberlik ayrı bir şey. Zaten istiyorsanız muhakkak şey yapın. Ama hani bu fotoğraf çekme işi ya da böyle bir şeyler anlatayım, sana bilgi vereyim işlerinden uzak durmaya çalışırsanız iyi olur. Çünkü bu işin ucunda yani hiçbir şeyi bedava yapmıyorlar. Onu söyleyeyim size. <laughs> Verdiğiniz para çok mu büyük bir para? Değil. Aslında yani 10 pound dediğiniz, 10 Mısır pound'u dediğiniz bizim 8 liraya falan geliyor. Ama hani bu böyle birikirse tek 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 her birine o para da verilmez yani. Dolayısıyla aslına bakarsanız küçük küçük damlaya damlaya göl olur. Dolayısıyla uzak durmanızı tavsiye ederim. Yine sokak satıcıları öyle. Ondan bahsetmiştim birazcık ama örnek vereyim. Bir tane müzeye gireceksiniz. Bir alana girerken etrafta zaten sürekli satıcılar var, dükkanlar var. Sürekli önünüze atlayacaklar. Şunu al, bunu al, tişört bilmem ne vesaire ve hani o işte gerçekten çok iyiler. Gerçekten adamlar bu işin <laughs> üstadı. <laughs> Sizi manipüle etmeye <laughs> çok müsaitler. Bir şey satmaya çok müsaitler ve inanılmaz derecede ısrarcılar. Yani onu söylemem gerekiyor. Acayip derecede ısrarcılar. Yani genel olarak böyle. Bunlara dikkat ederseniz birazcık da böyle yani böyle rahat rahat değil de gözünüzü sürekli açıkta ve tetikte olmanız gereken bir yer burası. Dolayısıyla hani dikkatli olursanız ve antenler tabiri caizse sürekli böyle havada ve açık olursa çok büyük sıkıntı yaşamazsınız. Evet, kolay bir coğrafya değil. Hani özellikle böyle çok deneyimli olmayan ve daha önce bu tip bir ülkede bulunmamış insanlar için kolay topraklar değil. Ama netice itibariyle bütün bu Yaşayacaklarınıza ve bütün bu hani artık yorgunluğa, kaosa rağmen değiyor mu? Kesinlikle değiyor arkadaşlar. Yani Mısır bence bir insanın ölmeden önce görmesi gereken yerlerin başında geliyor diyebilirim. İlk 5'e kesinlikle burayı koyarım. Çünkü inanılmaz bir medeniyetin üzerine kurulmuş bir ülke. Gerçekten özellikle Luxor'da gördüğüm her şeye ben böyle hayran oldum. Yani bir tapınağı görüyorsunuz. Daha fazla nasıl şaşırabilirim herhalde. Bundan daha fazla bir şeye şaşıramam diyorsunuz. Ertesi gün bambaşka bir şey çıkıyor. Oha ya diyorsun. Yani gerçekten inanılmaz bir medeniyet. Muhteşem bir coğrafya. Tabii hani bu medeniyetin torunlarının bu halde olması da birazcık üzücü ama artık o işler birazcık da hani siyasi farklı meseleler var. O bu içeriğin konusu değil. Bu da bu insanların da suçu değil netice itibariyle. Fakir bir halk, paraya ihtiyaçları var vesaire vesaire. Bunlar farklı konular. Ama gerçekten hani bütün bu tabiri caizse hani çile mi dersiniz, başka bir şey mi dersiniz, yorgunluk mu dersiniz, hepsine değeceğine %100 eminim. Gerçekten ben çok beğendim. Yani piramitler de çok güzeldi. Kahire'nin tapınak, Kahire'deki müze de çok güzeldi. Ama onun dışında Luxor gerçekten bambaşka bir yer ve benim hani gördüğüm en etkileyici yerlerden biri. Kesinlikle eğer tarihe, geçmişe meraklıysanız muhakkak burayı görmenizi tavsiye ederim size. Ve hani aldığım notlar genel olarak bu şekildeydi. Aklıma gelenler bu şekildeydi. Umarım eğer bir seyahat planlıyorsanız faydası olacaktır diye düşünüyorum. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Eğer gerçekten işinize yaradıysa <laughs> bir yorum, bir teşekkürünüzü alırım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eğer Mısır seyahati düşünüyorsanız her şeye rağmen bence güzel ve keyifli geçeceğine ve unutulmayacak bir deneyim yaşayacağınıza emin olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.